Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boynumuzun çevresinde görmüş olduğunuz Pale Scrap nasıl alınır size bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin bir tane şu an Cakeland'deyiz. Bir N P C ile konuşacağız arkadaşlar. Tam bu arada arkadaşlar Cakeland'in girişinde Drip Mama. Arkadaşlar bununla konuşuyorsunuz ve size Cake Prince çağırmak için ne kadar insan öldürmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bu mesela şu an yaklaşık yirmi bir otuz tane şey öldürmüşüz. Şey N P C öldürmüşüz arkadaşlar. beş yüz tane N P C öldürünce bu adamla ye-, bu Drip Mama ile yeniden konuşuyorsunuz. Ve Cake Prince'i bize çağırıyor arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. E, Cake Prince yerine Dog King çağırabilirsiniz. Dog King çağırmak isteyebilirsiniz. Dog King için de arkadaşlar yapmanız gerekenler God Chalice denen, yani Tanrı kadehi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Tanrı kadehi bulmanız için arkadaşlar bu Tanrı kadehi sandıklardan, chestlerden, ondan sonra Elite Freight'lerden düşüyor arkadaşlar. Elite Freight'lerden düşme ihtimali daha yüksek. Ben şahsen Elite Freight öneririm yani. Bunu bulduktan sonra bir tane adadaki işte bura-, buranın hemen yanındaki bir adada Coco, Coco adası var arkadaşlar. Kakao adası. Hemen onu da göstereyim size. on tane Conjured Cocoa adasını arkadaşlar düşürmemiz gerekiyor. Bunlardan on tane düşürdükten sonra arkadaşlar buradaki bir tane N P C ile konuşacağız. Buradaki adam Sweet Crafter. on Conjured Cocoa'yı buna verdiğimizde bu adam bize şey o Tanrı kadehini, God Chalice'i içini kakao şey sütüyle dolu, çikolatalı süt gibi bir şeyle dolduruyor arkadaşlar. Ya çikolatalı şey oluyor. Sonra arkadaşlar buna gidiyoruz. beş yüz düşman öldürdüğümüzde iniyor. Eski adaya gidelim geri. Ver. Evet arkadaşlar bu adaya geri geldik. Şimdi buradaki adamla konuşacağız. Yine beş yüz kişi öldürdüğümüzü varsayıyoruz arkadaşlar. Buradaki adamla konuştuğumuzda arkadaşlar bu adam bize, bize bu sefer God Challenge'ı alıyor. Bize Dog King'i spawn ediyor arkadaşlar. Ve onu öldürmek için belirli bir süreniz var, haberiniz olsun. Şimdi biz bunu örnek olarak göstermek için biz Cake Prince çağıracağız. Cake Prince'i göstermek için arkadaşlar beş yüz tane elit kesip, a, e, e, N P C kesip geliyoruz arkadaşlar. Tabi buraları hızlandırırız, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar şu an biz şeyi kestik, gelelim. Şu an arkadaşlar beş yüz tane mobu kestik arkadaşlar.
Açayım mı?
Ve tıklıyoruz. Aç.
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 Ve arkadaşlar boyut spawn oldu diyor. Boyut geldi diyor. Şu an Cake Prince'deyiz arkadaşlar.
Çabuk vur, çabuk vur, çabuk vur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boss'u öldürdük. beş yüz kişiyi kestik ama maalesef Spike Trident denen şey çıkmadı ama amacımıza ulaştık arkadaşlar. Pale Scrap çıktı. Zaten Pale Scrap yüzde yüz şansla Cake Prince'ten de Dog King'den de çıkıyor arkadaşlar. Bir. Arkadaşlar özelliklerini ekranda görüyorsunuz şu anda. Böyle özellikleri var. Bence gayet kullanışlı P V P için. Şahsen benim kullandığım eşya bu yani. Evet arkadaşlar, bugün size Pale Scrap videosu nasıl alınır videosu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.